Merhaba sevgili Tamindir ziyaretçileri. Bir rehber videomuzda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü rehber videomuzda Google Chrome tarayıcınız üzerinde kullanmadığınız eklentilerinizi ve araç çubuklarını yani toolbarları nasıl kaldıracağınızı sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunun için öncelikle Google Chrome tarayıcımızı açıyoruz. Ve hemen ardından sağ üst tarafta bulunan denetleme ve özelleştirme menüsüne ait simgeye tıklıyoruz. Açılan menüde araçlar menüsü altından uzantılara tıklatıyoruz. Bu bölümde Google Chrome tarayıcınız üzerinde yüklü olan eklentileri ve toolbarları görme şansına sahipsiniz. İsterseniz bu eklentilerinizi etkinleştirildi simgesinin yanındaki etike tıklayarak etkisizleştirme şansına sahipsiniz. Yine etkisiz durumda olan bir eklentiyi etkinleştir diyerek tekrar etkinleştirme şansına da sahipsiniz. Ama eğer ki bir toolbar varsa ve bunu etkisizleştirmek istemiyorsanız ve tamamen kaldırmak istiyorsanız tek yapmanız gereken o an eklentinin en sağ tarafında bulunan çöp kutusu simgesine tıklamak. Çöp kutusu simgesine tıkladığınız zaman hemen karşınıza gördüğünüz üzere Google Publisher Toolbar kaldırılsın mı gibisinden bir uyarı geliyor. Bu bölümde kaldır dediğiniz zaman eklentiden tamamen kurtulmuş oluyorsunuz. Yani toolbar artık Google üzerine çıkmayacak. Bunun dışında dediğim gibi diğer eklentileriniz için aynı işlemi uygulama şansına da sahipsiniz. Bir başka rehber videomuzda daha görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler dilerim.